Yalan dünya, sana yalan diyemem. Sen ki bir gerçeğe ayna tutarsın. Zor gelir hakkından hakka erenler. Ne bir kervan saray ne son uğraksın. Dur durak bilmezsen dönersin dünya. Kem dünya, sen dünya, kem dünya. Ne sırtın yer görür ne yan yatarsın. Her dem insan için atıp tutarsın. Arıdan bal alır zehir katarsın. İyileri kuruş pula satarsın. Sen kahpe dünya, sen kahpe dünya. Ağlatır güldürmez ne seni ne beni. Doldurur içine geniştir yeri. Başını almış gidersin dünya. İnsanı yalan edensin dünya. Gece kondu sokaklarında tiner koklayan çocuk. Geceleri köprü altında sen, henüz altı yaşında, ağzında sigarası, kimlerin sermayesi. Sırtında boya sandığınla nereye koşuyorsun? Çocuk, çocuk dur bekle biraz. Şimdi tren geçecek, hediye treni. Sana bir paket gelecek. İçinde alamadığın oyuncaklar, spor ayakkabılar olacak.